Kıyı kanunu çok açık. Halkın kıyılara erişimi, kıyı şeridini kullanma e, hakkı var. Bu anayasal bir hak. Ve gördüğünüz gibi şu e, kurulmuş çitler aslında e, kıyı kanununa aykırı. Çünkü kıyı kanununda halkın kıyıya erişimini engelleyecek şekilde bariyerler, duvarlar, e, tel örgüler, çitler oluşturulamaz e, denilmesine rağmen burası çitlerle çevrilerek özel özelleştirildi, özel mülkiyet alanına e, sokuldu. Aslında burayı işleten bir e, ismi vakıf olan, e, vakıf görünümlü e, bir e, kamu yararına çalıştığı izlenim bırakan bir e, şirket aslında. Tamamen kar odaklı çalışıyor. Bu vakıf, bu işletme e, orman kampının tamamını e, rant alanına dönüştürmeye çalışıyor. Muğla Vakfı burayı işte yedi sekiz yıl önce Orman Bakanlığı'ndan kiraladı ve buranın bir işletim planı var. Ve buradaki faaliyetleri o işletim planına uygun olmak zorunda. Ama ne yazık ki gördüğünüz gibi her yeri şezlonglarla kaplayarak bu işletim planına aykırı faaliyet gösteriyorlar. Bunun dışında üçüncü kişilere kiralayarak bir birçok daha işte restoranlar, barlar, beach barlar gibi yeni ticari mekanlar da oluşturuldu. Yine bunlar da yine aynı vakıf, aynı şirket tarafından yapıldı. Bütün bunlar da işletme planına aykırı. Biz bununla ilgili şikayet dilekçelerimizi verdik. İdari sürecin bitiminde de yasal süreci başlatacağız. E, bu kurum hakkında ve tabii ki burada sadece bu işletme değil e, sorumlu olan e, orman e, kampını, burası A tipi bir mesire alanı. E, bu şirkete kiralayan e, Orman Bölge Müdürlüğü de aynı şekilde sorumludur. Çünkü onlar da kampın işletim planına uygun olarak e, işletilmesinden sorumlular. Bunu denetlemeleri gerekirken bu, bu denetim görevlerini yerine getirmiyorlar. Bu anlamda e, Orman Bölge Müdürlüğü, Muğla Orman Bölge Müdürlüğü de burada işlenen suçtan aynı şekilde sorumludur.